Hanımlar, beyler, keyifle devam ediyoruz. Şimdi yine çok örnek bir lider sizlerle birlikte olacak. Yaptıkları çalışmalarla ekipte ne kadar önemli bir rol olduğunu ispatlamış ve belki de Ferdi Bey ne düşünüyor bilmiyorum bu konuda ama ben şu sözü çok seviyorum. Kulaklara küpe olmasını diliyorum. Eğer çok güçlü, kocaman, büsbüyük bir takım kurmak istiyorsanız önce bir takımın en iyi parçalarından biri olacaksınız. Sponsorluk eğitimiyle asistan lider Mehmet Hacım geliyor.
Sesim geliyor mu bu arada? Ben kendi sesimi duyamıyorum. Doruk buluşmasının ilk buluşması, yani 2021 ilk buluşmasında şu anda inan çok heyecanlıyım ve karşımda böyle güzel bir topluluğu gördüğüm için onların gözlerine baktığımda ışıl ışıl ve bilgiye aç insanlar gördüğüm için çok mutluyum. Ve hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Uşak'tan katılıyorum aranıza. İsmim Mehmet Hacım. Kendim esnaftım. Genelde biraz önce, yani sabahtan akşama kadar dinlediğimiz konularda insanların bir hedefleri var değil mi? Genel anlamda hep dibi görmüş insanlar var. Sahneye çıkıyor, o diyor ben battım, bu diyor ben. En iyi batanlardan biri de benim. Toplam 8 sene önce cep telefonu işinden battım, öyle söyleyeyim. Ve bana işi öğreten kişinin yanında tekrar işçi olarak girdim. Çalışmaya devam ederken Ferdi Özdemir çıktı karşıma. Her zaman dua ediyordum, Allah'ım bana hayırlı bir iş nasip et diye. Ve 8 ay boyunca network'e olan hani ön yargılarımız var ya değil mi? Kimlerin ön yargısı var görebilir miyim? Vardı. Şu an zaten buraya gelenlerin genel olarak ön yargısı yoktur. Çünkü artık burada rookie ve üzeriyiz değil mi arkadaşlar? İlk başta ön yargılar, 8 ay boyunca ben bu işi kabul etmedim. Her defasında geldi gitti geldi gitti, çay içtik, kahve içtik, gönderdim. Ve en sonunda ısrarla gelmeye devam etti. Dedim ki şu bantta ne var dedim ya, bir yapıştır bana. Ve yapıştırdı, hayatım değişti.
O ilk başta dalga geçtiğim hani zımpara kağıdına benzeyen bir bant var ya. İşte benim hayatımı değiştiren uçan halım haline geldi. 18 aydan beri tek işim, tek gelirim olarak yapmaya devam ediyorum. Ömrüm yeterse de yine devam edeceğim aynı şekilde. Onemore International'a bu konuda Mustafa Erdil'e, Sevcan Saygılı Erdil'e teşekkür ediyorum. Huzurunuzda onlara bir alkışlar. Evet, dediler ki bana, biraz önce Akın Bey vardı. Bir tane distribütörüm geldi dedi. Ya dedi bu işte dedi ilahi bir şey mi var dedi. Birinin adı Akın Kur'an dedi. Senin adın dedi Mehmet Hacım dedi. Ya dedi bu işte hakikaten ilahi bir şey mi var dedi. Dedim olabilir. Ama gerçekten ilahi bir şey var. Çünkü insanlardan hayır dua alıyoruz arkadaşlar. Paradan çok. Evet, konumuza gelelim. Sponsorluk. Hepimizin bir sponsoru var değil mi arkadaşlar? Sponsorlarımızdan memnun muyuz? Değil miyiz? Ben sponsorumdan çok memnunum ve onunla hani biraz önce Akın Bey demişti ya, yattık diye. Ben sürekli yatıyorum. Onunla yatıyorum, onunla kalkıyorum. One More'da sponsor kimdir? Nedir arkadaşlar? İlk önce bunu bir inceleyelim. Nacizane. Sponsor söyleyen değil, söylediğini yapan kişidir. Er kişidir. Sponsor ekiplerine söyleyerek değil, yaparak bir şeyleri gösterendir. Yapmıyor mu? Yapıyor değil mi? Fazlasıyla yapıyor. Ben gerçekten kendisini bu konuda takdir ediyorum ve sponsor kopyalanabilir bir iş. Ve ben kendisini elimden geldiğince kopyalamaya çalışıyorum. Ekiplerime de her zaman söylüyorum. Takip eden değil, takip edilen olun diye. Evet, her zaman Kenan Bey'in bir sözü vardı. Aynalama yapın. Eğitimlerini kaçırmam sürekli. Aynalama yaptınız mı? Kendi kendinize aynalama yaptınız mı? Aynanın karşısına geçip kendinizle konuşma yaptınız mı hiç? Yapanların ellerini görebilir miyim? Çok iyi. Yapanlar bu işte başarılı olacak. Emin olun.
Onemore bir ekip işi mi? Evet. Bence çok iyi bir ekip işi. Ve ekip bu işte çok önemli. İnsanlar sizi neden tercih etmeli? Sizce neden tercih etmeli? Örnek vereyim. Ferdi Bey'i bir kişi, dışarıdan gelen bir kişi, tanımayan bir kişi, çevresindeki insanlardan veya ekiplerindeki insanlardan duyduğu zaman, onun başarılarını gördüğü zaman Ferdi Bey sizce hiçbir şey anlatmasa bile ne derse kabul eder mi? Bence eder. Bunu bir sorgulamamız gerekiyor. İnsanlar sizi neden tercih etmeli? Onemore kopyalanabilir bir iş mi? Onemore bir ağ kurma işi mi? Birazdan bunların cevaplarını alacaksınız. Hedef ve hayalleriniz var mı? Hedef ve hayalleri olanların ellerini görebilir miyim? Süper. Salonun %90'ı hedef ve hayalleri olan kişilerle dolu. Emin olun bir dahaki kampta bu hedef ve hayalleri olan kişiler daha farklı konumlara gelecek. Bundan eminim. Sponsor nedir? Öncelikle bunu söyleyeyim. Doğrudan satış veya network sisteminde direkt veya dolaylı olarak bağlı olduğumuz kişiye biz sponsor diyoruz. Evet, network önerdiğimiz ve sattığımız ürünlerin kalitesi önemli mi sizce? Önemli değil mi? Ve burada Onemore gibi köklü bir firmaya sahibiz. Çok iyi ürün gamına sahip olan bir firmayız. Sizce öyle değil mi? Bir alkış alabilir miyim One More'a? Onemore International. Bunun farkında olmamız gerekiyor ilk önce. Çünkü 0.7 saniyede insana etki eden bir ürünümüz var değil mi? Bu da bizim işimizi ve kolumuzu güçlendiriyor arkadaşlar. Tabii ki biraz önce ama deme dedi Sevcan Hanım ama ben buraya yazmıştım. Değiştirme şansım olmadı. Şirket ve ürünlerin kalitesi kadar sponsorumuzun kalitesi de önemli mi arkadaşlar sizce? Önemli değil mi? Sponsor güvenilir olmalı, dürüst olmalı. Önceliğimde. Sponsor yol gösteren, kesinlikle yol gösteren ve bizim hatalarımız olduğunda bize yardımcı olabilecek bir kişi olmalı. Eğer böyle bir sponsor olursak emin olun başarı kendiliğinden gelir. Sponsor rahatlıkla yani bir telefon kadar yakınımızda olmalı.
Ben hem telefon kadar yakınım hem evlerimiz yakın. Sürekli zaten ondan dolayı gidip geliyoruz. Ondan dolayı benim bir sponsorumla alakalı bir sıkıntım yok. Bunu arkadaşlar hepinizin uygulaması gerekiyor. Sponsorlarınızla kesinlikle bağınızı iyi kurun. Sponsorunuza çekinmeden her şeyi sorun. Çünkü öğrenmenin yaşı yoktur. Sponsorunuz sizden küçük de olabilir, büyük de olabilir. Ama burada şöyle bir şey var. Öğrenmenin yaşı yok. Siz bir şeyler öğrenmek istiyorsanız sponsorunuz sizden küçük de olsa emin olun bu işte tecrübe önemli. Eğer tecrübe varsa bilgi var, başarı var ve sadakat vardır. Sponsor bir probleminiz varsa çözmek için elinden geleni yapan ve gerçekten sorumluluk isteyen bir şeydir. Çünkü vebaldir arkadaşlar. Herkes sponsor olamaz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sponsor sorumluluk ister, yürek ister, başarı ister. Bunlar da dikkate almamız gerekiyor. Sponsor burada çok güzel bir kelime. Bunu her zaman söylüyorum. Emin olun şu an burada ilk defa network tecrübesi olan insanlar varsa ellerini görebilir miyim? İlk network tecrübesi olanları. İşte benim de ilk network tecrübem. Onemore International'la tanıştım ve şu an gerçekten çok mutluyum. Çünkü severek, aşkla yaptığım bir iş. Çok güzel sonuçlar aldığım bir iş. Annemde aldığım sonuçta zaten ben bu işe aşık oldum. Ve dediğim gibi 18 aydan beri tek işim ve tek gelirim. Sponsor bize ne yapıyordu? Hazır balık vermiyor. Hazır hani pişirip getiriyorlar, önünüze koyuyorlar ya, yok öyle bir şey. Balığı nasıl tutacaksın? Oltayı nasıl tutacaksın? Yemi nasıl takacaksın? Bunu öğreten kişidir. Gerisi zaten kendisi geliyor arkadaşlar. Tabii burada önemli bir not isteyene. İsteyen var mı? Ben balık tutmayı gerçekten istiyorum diyen. Çok iyi. Bu arkadaşlar da gerçekten başarılı bir konuma geleceklerine eminim. Biraz önce demiştik ya, sponsorluk, network aslında bir ağ kurma işi değil. Aynı zamanda bağ kurma işi. Eğer bağlar, ekiplerimizdeki bağlar, sponsorumuzla olan bağlarımızı iyi tutarsak emin olun zaten başarı kendisi geliyor. Sponsor başarıyı kopyalamaktır. Eğer siz başarılı olmak istiyorsanız bunun için ne yapmanız gerekiyor? Takıl bana.
Evet, bunu açalım. Takıl bana neydi? Bu işte tek başına başarılı olamazsın. Tavır ve davranışlarına dikkat etmen gerekiyor ve mümkün oldukça değiştirmen gerekiyor. Çünkü Onemore International en ufak bir hatayı götürmez arkadaşlar. Çok ciddi bir proje, çok ciddi bir iş ve 130 ülkenin üzerine şu an ithalat ve ihracat yapıyoruz arkadaşlar. Akıllı çalışmak zaten bu işin en güzel temellerinden bir tanesi. Akıllı çalışıyoruz değil mi? Şu an yurt dışında ekipleri olan arkadaşlarımız var mı? Evet. Sabah kalktığınızda, baktığınızda hesabınıza paralar geliyor, dolarlar geliyor değil mi? İşte akıllı çalışmak da buna benziyor. Yatarken bile para kazanabiliyorsunuz ama yatmayı öyle algılamayın. Bu işi yapacaksanız çalışmanız gerekiyor, savaşmanız gerekiyor, vazgeçmemeniz gerekiyor. En güzeli. En ufak bir olumsuzlukta yapamıyorum, olmuyor dememeniz gerekiyor. Ve sürekli kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Işık olmanız, yani örnek olmanız gerekiyor. Şimdi ben bir esnafım. Network'le hiçbir alakam yoktu ama 18 aydan beri network yapıyorum ve Onemore International yapıyorum. Bir takım insanlara örnek olmuş muyumdur sizce? Ondan dolayı kesinlikle çevrenizde de bir Mehmet Hacım, bir Akın Kuran, bir Ferdi Özdemir mutlaka var. Lakayt davranmayın arkadaşlar. Bu iş çok ciddi bir iştir. Nerede ve nasıl davranacağınıza gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçek bir lider olmalısınız. Birlik ve beraberlik içinde çalışmak. Birlik ve beraberlik içinde çalışmak. Bu iş gerçekten ekip işi. Ekipleriniz ne kadar güçlü olursa bu işte o kadar çok iyi para kazanırsınız ve o kadar güzel başarılara imza atarsınız. Aktifliği korumak, akıcı olmak, aynı zamanda araştırmacı olmak. Biraz önce bahsedildi. Sürekli videolar izleyerek, kitap okuyarak kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Akıcı olmamız gerekiyor. Aktifliğimizi her zaman korumamız gerekiyor. Sponsorumun her zaman bir sözü vardı. Bunu hiçbir zaman unutmuyorum. Liderlik açısından. Lider koşarsa ekip yürür. Ekip yürürse, pardon, lider yürürse ekip ölür demişti bana. Ve bunu uyguluyorum. Uygulamaya çalışıyorum elimden geldiğince. İnşallah ileride bunu daha iyi göstereceğiz. Nerede ve nasıl davranacağınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Onemore distribütörü her yerde kendini belli etmesi gerekiyor. Duruşuyla, karakteriyle, her şeyiyle. Giyimiyle, kuşamıyla, her şeyiyle.
Adımlarınızı atarken dikkat edersek sonunda başarı inanın kaçınılmaz. Geliyor, kendisi geliyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Başarı zaten kapıdan size bakıyor. Siz bunları uyguladıktan sonra emin olun başarılı olmama lüksünüz yok. Takılın bana. İyi bir sponsor, iyi bir lider. Ferdi Özdemir'e takılıyorum. Gerçekten hayatımı yaşıyorum. Sizlerin de sponsorlarınıza takılarak, gerçekten onlarla iyi bir şekilde bağ kurarak çalışmanızı isterim. Çünkü bakın birdim, biz olduk. Sonra işte böyle koskocaman bir aile olduk, değil mi? Koskocaman bir Onemore ailesi şu anda burada ve bu salonda inşallah ileride çok güzel, çok güzel yerlere geleceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için, bana katlandığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Harmoninin çok güzel bir parçası oldu bu eğitim. Gerçekten özellikle sahada yaşanmışlık olup da baştan itibaren sürekli yükselen bir liderle beraber hareket ettiğinde hep onun öğretilerini duyduk. Direksiyonda neler konuştuklarını duyduk. Seyahatlerde neler konuştuklarını duyduk. Bir distribütör sorun çıkardığında ofiste nasıl hareket ettiklerini duyduk aslında. Değil mi? Bir nevi Mehmet Bey'in gözlemleriydi. Her ekip farklıdır, her insan farklıdır ama sistem aynıdır. O yüzden hepimizin özgür işi. O yüzden şahsına münhasır herkes organizasyonlarını kültürel olarak kuruyor. Gerçekten çok önemli bir noktaya parmak bastığını düşünüyorum Mehmet Bey'in. Kocaman bir alkış daha alalım lütfen kendisine.